Evet arkadaşlar, merhaba. Bu yemek karışımı serimizin bu akşamki menüsü kuru fasulye. Bu akşam kuru fasulye yiyeceğiz. Gene bunun yanında bu sefer yumurtamız var. Haşlanmış değil bu, çiğ yumurta. Bunu kıracağım içine. Onun üzerine de nar ekşisini ilave edeceğim. Onunla beraber yiyeceğim. Gene yanımda çayım var. Klasik, şekersiz. Gene yorumlarınızı, like'larınızı, beğenilerinizi bekliyorum. Arkadaşlarınıza önermenizi tavsiye ediyorum. İleride daha güzel videolar için çabalıyorum. Çabalamak istiyorum. Desteklerinizi bekliyorum. Biraz böyle acemice oluyor bu ilk başki çekimler ama ileride daha inşallah güzel hale getireceğim, güzelleştireceğim bunları. Başlayalım. Yumurtamızı bir kırdık. Nar ekşisi. Bayağı bir döktük. Tabii her zaman dediğim gibi tabak bitecek. Tadı ne kadar kötü olursa olsun tabağımızı bitireceğiz. Şöyle biraz yaklaştırmak istiyorum. Hani belli oluyor mu bilmiyorum ama yumurtanın sarısı tam ortada göz gibi duruyor. Şimdi karıştıralım. Fasulyelerimizi de gösterelim şöyle. Şimdi gene nasıl bir tadı olacak bilmiyorum ama hiç güzel olacağını sanmıyorum. Ama ben sizin yerinize bu değişiklikleri, değişik tatları bayağı bir karıştırdık. Başlıyorum yemeğe. Oo. <coughs> Ah.
Yumurtanın tadı, fasulyenin tadı acayip bir şey oldu. Oh. Nar ekşisinin tadı geliyor. Yani bu anlatılacak gibi şeyler değil. Öyle bir karışıyor ki tatlar. Hiç güzel olmuş. Çayımı da içeceğim. Oo. Hani yani hiçbir şeyin tadına benzemiyor. Acayip. <coughs> Sadece tek burada biraz ağır basan nar ekşisinin tadı. Çok hafif. Aa. Oh. Tabii tabağımızı bitireceğiz. İleride değişik videolar için desteklerinizi, arkadaşlarını tavsiyelerinizi bekliyorum. Bakın yumurtanın sarısı şu an şurada kaşığıma gelmiyor, akıyor aşağıya doğru. İnadını almak istiyorum ben de onu. Nasıl artık dağılmadan durmuşsa orada göstermek istiyorum ama kaşıkta durmuyor, kaçıyor. Bakın uzadı. Gördünüz mü bilmiyorum.
Oh. Şu an yumurtanın beyazı mı sarısı mı çözemedim. İnatlaşıyor, kaşığa gelmiyor. Sırf tabaktaki bitecek dediğim için uğraşıyorum onunla. Oh. Bitirdim. Oh. Oh. Vallahi anlatılacak bir tat değil. Sadece ağır basan nar ekşisinin tadı ekşi olduğu için. Ama o da güzel bir tat değil yani. Hiç tavsiye etmem bunları böyle yapmanızı. Çayımı da bitireyim. Oh. Gene beğenilerinizi, güzel yorumlarınızı, desteklerinizi bekliyorum. Arkadaşlara tavsiyelerinizi bekliyorum. Yani WhatsApp üzerinden böyle paylaşabilirsiniz seyredilmem için arkadaşlarınıza. Bu akşamlık bu kadar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. İyi akşamlar.